Nasıl?
Mükemmel ötesi çamların arasında kıvrım kıvrım.
Yani bu yol yine öyle yılan gibi gidiyor.
Aa, daha buradan da böyle kıvrıla kıvrıla gideceğiz.
Tabi tabi daha gideceğiz. Ben şöyle bir manzarayı göreyim diye.
Hani ben şuradan şöyle inip oraya gidiyoruz diye düşünmüştüm.
Şuralarda da işte eski şey anlatmıştı ya yolcuların dikkatine. Bir limanla gelmiş de demir yolu için indirmişler de falan anlatmıştı ya. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamıyor arkadaşlar.
Hatırlamıyorum. <laughs>
Hazır mısın şu maviliklerde yüzmeye?
Evet.
O zaman Sarsala macerası
Başlıyor. Sarsala Koyu için gideceğiniz yol, Sarsala Koyu'na varmak için hep böyle kıvrım kıvrım.
çok dar.
Böyle aynen dar ve virajlı.
Uhu.
O yüzden yavaş yavaş, sakin sakin.
Tabii bu güzelliklerin, çamların tadını çıkarmak lazım.
Evet. Heh. Keyfiniz çıkararak devam edin.
Şöyle çeksin.
Çünkü aşağısı çok güzel. Ama oraya inerken de alacağınız haz paha biçilmez.
Tabii yol da çok güzel.
Evet. Onu göstermek için bakın böyle kıvrıla kıvrıla. Sonra şu alttaki yoldan devam edeceğiz. Böyle kademe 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 gideceğiz. En sevdiğin ağaç ne?
Zeytini de çok severim ben. Çamı da çok severim.
Çınarla çam bana değişik geliyor.
Ama çınar yaprağını döküyor kışın.
Çam dökmüyor. Ama onun dökerkenki hali de çok güzel oluyor.
Çam dökmüyor, yeşil. Tabii.
Çünkü yenileneceğini düşünüyorsun. Bazen dökmek iyidir ya. Dökülmek, azalmak bence.
Vallahi. Belki de.
Çam da döküyor ama biz döktüğünü anlamıyoruz. Biz tabii biz küçükken hep onun o pür deniyor.
Ama sürekli yeşil kalıyor işte.
Çam pür. Çadır, kamp kömürü, mangal, semaver yasaktır demiş. Giriş, giriş ücreti kişi başı diyor aşkım. Şu tarafa gir.
Yani.
Orada öyle yazıyor. Kişi başı boş T L.
Her yer aynı bence.
He.
Değil mi?
Ben ne bileyim.
Sanki orası başka, burası başka ama ne dedi?
Yo, oradan da aynı yere gidiyor.
Hmm. Tamam.
Bence bu mevsim sezon dışı olduğu için.
Olabilir.
Şuradan yanaşayım geri geri.
Yanaş. Hı hı.
Sandalyelerimizi de alalım.
Çıkalım yollara.
Şuradan mı gidiyoruz acaba? Burada böyle geniş bir otopark var. Girişte ücret falan yazıyordu ama herhalde mevsim olmadığı için
Silmişlerdi. Yazmıyordu. Süre vardı.
çocuk parkı tarzı bir şey var. Minikler için. Gördüğüm kadarıyla herkes sandalyesini atmış.
Denizin ve güneşin keyfini çıkarıyor.
Keyfini çıkarıyor. Oh mis gibi.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer.
Hazır mısın?
Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Beraber mi atlıyoruz?
Without you, I never could have moved away.
Bir, iki.
But now I see what you teach. I believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Nasıl?
Güzel.
<laughs>
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Bitti demeden
Life lessons come one in a dozen.
Bitmez.
bitmez.
The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Çok güzel. Uhu. Evet, ormanları görüyor musun? Hem deniz kokusu hem de çam kokusu. Su çok güzel.
Evet.
Kasım sonu, Aralık başı.
Mükemmel.
Havada hiç rüzgar yok. Denizde hiç dalga yok.
Balık tutmuş değilsin.
Zeytinyağı gibi de abi.
Nasıl?
Ze- zeytinyağı.
Hava zeytinyağı gibi arkadaşlar.
Su su su.
Su,
Ya su yani su.
Su.
su, su zeytinyağı gibi. Güzel mi?
İyi tatiller.
<laughs> Duş, duş var mı orada acaba?
Var abi, var açık.
Var mı? Ha, tamam.
He abi.
Duş varmış.
İyi duş da varmış.
Tamam. Duşumuzu da yapalım.
Ama ben bir daha girerim abi denize.
Neden?
Girmek için, yüzmek için.
Allah Allah. Olur mu her şey?
Evet, tek seferlik mi geldim?
Tabii ki.
Hayır.
Fiyatlar da silinmiş.
Silmişler.
Ama her şey var. Cipsler, hamburgerler, içecekler. Her şey varmış. Eğer sezonda gelirseniz.
Duşlar da oradaymış.
Duşlar orada mı?
Hı hı.
Keçi boynuzu ağaçlarının arasında duşlar var.
Duşlar var. Şuraya koyalım bence.
Tamam.
Çıkınca.
Hmm. Aa bak tekneler geliyor küçük, görüyor musun?
Evet.
Sanki yakınlarda yakınlarda güzel koylar var.
Gezi.
Göcek adaları falan var.
Hmm, oralara gezi yapıyorlar.
Kleopatra adası falan var. Herhalde burada minik turlar mı düzenleniyor?
Olabilir.
Birazdan şöyle bir turlayıp bakalım olmazsa.
Tabii şu ulu dağlardan dolayı buraya gölge.
Güneş. Çünkü güneş tepenin ardına gitti.
Evet, saat henüz üç buçuk ama bitti mi?
Bitti.
Bitmez canım. Yani şu geriler güneş. O kafeteryanın olduğu yerler falan güneş. Şurada eski bir bina var. Oraya da bir bakalım.
Bir çift yılan var mı?
Vardır. Çok güzel gözükmüyor mu ya?
Evet. Mükemmel.
Hem göz de güzel gözüküyor hem de gözlükle <laughs> kamerayla yani.
Gözlükle.
Pırıl pırıl su.
Vallahi güzel.
Burada eski bir bina var. Bakalım mı?
Su kuyusu mu bu?
Hayır, işte demin okuduk ya. Neydi? Abbas. Hidiv Abbas Paşa.
Abbas Paşa. Hidivli Abbas Paşa'nın iskelesi. Hu.
Aa.
Hu hu.
Arkadaşlar yolcuların dikkatine de buranın tarihini anlatmışlardı. Oradan mutlaka izleyin. Şimdi ben o kadar güzel anlatamayacağım. Cihan kardeşimize buradan selam olsun, izliyorsa ki kesin izliyorlardır. <laughs>
Aşkım beni bugün güldürdün ya. Sen de gülesin.
Evet. Burası e, Dalaman'a tren istasyonu yapılması düşünülürken yanlışlıkla tren istasyonunun buraya yapılacağı sanılıp yanlış bilgi mi?
Yanlış. Yanlış anlatıyorsun bir tane.
Doğrusu ne?
Şimdi bir
Bir.
yere çiftlik havasından ötürü, bir yere de tren garı yapılacak.
Tamam.
Çiftliğe gidiyorlar, Şam'ın bir yerine yapıyorlar. Halbuki oraya tren garı yapılacak, tren yolu yapılacak.
Aha.
Dalaman'a da iç kısmında, merkezinde
Aha.
çiftlik yapılmasını istiyor Atatürk.
Evet.
Havası, doğası çok güzel diye.
Aha.
Ama oraya da tren garını yapıyorlar. Yani tren garı binası var.
Ama Dalaman'da tren yolu yok.
Yok tabii.
Evet. Peki bu anlattığımızın bu binayla bir ilgisi var mı?
Hayır, Dalaman'la ilgisi var.
Ha. Tamam.
Bu binanın hiçbir şeyle ilgisi yok. Bu bina bir iskeleymiş, yapılmış.
Tamam.
Ki ben oranın iskele olduğunu düşünmüyorum ya. Yani iskele binası olduğunu, iskele binası olduğunu düşünmüyorum.
Eve benziyor değil mi sanki? Evet.
Bana o hissiyat vermedi yani.
Şurada bir koy daha var.
Orada bak bir şey var. Koydan ziyade
Ha işte o Hidiv Abbas Paşa'nın eski tarihi mermer e, babaları.
iskelesi. Bak bu olabilir.
Evet yazıyordu, öyle yazıyordu şeyde, internette. Evet. Bu beton şu mermer. Bakar mısın?
Bakarım.
Ne kadar güzel.
Bak bunun tamam da bak bunun da içi taş.
Sağlam. Güzel, aferin. Evet. Şuradan düş, düşmeden
Şuradan şuraya geçelim.
dikkatli bir şekilde.
Zaten burada basamaklar var ki. Bak.
Ya yine dikkatli bir şekilde gitmekte fayda var.
Tabii canım. Evet, orada da koy gibi değil de.
Yani orası şey, araç yolu yok.
Ama kenarda da yer yok yani. Hani öyle yüzüyorsun.
Tabi tabi teknelerle gelinebilen bir yer.
Şuradan şöyle geçmeye gerek var mı?
Yok.
Bence de.
Orası çok güzel bir koy. Tamam mı?
Tamam. Bize o Ali.
Tekne ne?
Miniklere bak.
Oo, bir sürü balık var ha. Ho ho ho. Neler yapıyorsun bakalım?
Nar.
Nar mı?
Nar. Nar yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Bakalım bu nasıl çıkacak.
Bu nasıl çıkacak dediğine göre bir tane yedik mi?
Yedik, çöplerine baksana.
Bakayım.
Biraz çürüktü de o.
Hmm.
Oo, bu güzel gibi.
Öyle mi? Bir dakika zoom yapayım hemen. Güzel. Tadına bak bakalım.
Hemen. Hmm, çok güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Temizdi bizimki.
Evet.
Bay bayan ve Ece'ler var.
Hatta tuvalet kağıtları bile vardı.
Öyle mi? Tuvalet kağıdı da varmış. Ee, hemen duşta orada göstermiştik.
Duşlar.
Engelli vatandaşlarımız için de burada tuvalet ve e, soyunma kabinleri falan var. Yani güzel bir koy. Sarsala. Biraz da şu tarafa doğru yürüyelim. Bir patika yol var.
Birilerini giderken gördük, bakalım neler var.
Hemen peşlerine takılalım.
Takılalım.
Keçi boynuz ağacı.
Evet.
Ama kalmamış. Buradan da çok güzel gözüküyor.
Evet.
Evet, şöyle bir Sarsala'ya bir daha bakalım. Çok güzel ya. Ama işte buranın dezavantajı güneş e, buradan erken terk ediyor.
Ama yazın çok güzel olur.
Yazın serin olur, güzel olur. Ya da bu mevsimlerde yaz sonu geliyorsanız sabah erkenden gelip böyle üçe kadar dörde kadar falan vakit geçirip Oradan da
Buradan aşağı mı? Buradan yukarı mı?
buradan geriye.
Ha.
Daha fazla gidelim mi? Burada bir yürüyüş yolu var ama çok da.
Bugün Dalaman'daki Sarsala Koyu'ndaydık. Sonbaharın son ayında sarı yazı bize armağan eden bu Sarsala Koyu'ndan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip edin.
Hoşça kalın.